Hepinize merhaba arkadaşlar. Sabahtan gene videoma hoş geldiniz. Ben Tavukçu Emirhan. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bugün sizinle tavukları açmayacağız. Çünkü bugün köyümüzün hayırı var. Misafirler geleceği için onları marul kopardım. Marul vereceğim şimdi. Geri bas, geri bas, geri bas, geri bas. Geri bas. Geri bas. Şöyle koyayım şu üçkağıtçıların yanına sizi. Suyun içine de batırmışlar da neyse. Biraz temiz gene de. Bizim tavuklar paspalaklı. Gel. Bir çanak koyayım da. Paspalaklı gel gel. Al ye. Şşt.
Şşt. Burada şu an yok. Şşt. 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 Neden açmıyorum derseniz kışt. Açmam gerekmiyor şu an. Kapalı dursunlar. Birazdan video gene çekersem açacağım. Yani işte sabah tavukları böyle açıyorum, kapatıyorum. Akşamleyin de işte böyle. Hayatım böyle. Kümesi de yakından çekemiştim dün. Bir de şöyle yakından gidelim. Şöyle göstereyim. Biraz yan yan olmuş ama sorun değil. Teli yapmadım. İşte yapabildiğim kadarıyla yaptım. Arkadaşlar. Neyse. Şöyle tarlayı da göstereyim. Şuradaki tarlayı. Bir de aşağı gideyim. Aşağı gittikten sonra bak üçkağıtçılar bağırıyor. Hadi koyun. Allah'ım ya. Bıktım şu köpeklerden, hiç sevmiyorum. Ya. Vallahi sevmeyenler yazsınlar. Tarlanın da son durumu bu. Ne diyelim artık, tarla son durumu bu. Bir de şuradaki bahçeyi göstereyim. Ağaçları da göstereyim. Her şeyi göstereyim ben size. Bugün kısa olacak ama dün sabahleyin 15 dakika çektim. Bugün 7 veya 10 dakika arası çekeceğim. Zaten 6 dakika oldu bile. Şöyle gidelim. Bayağı zor çıktım.
Allah bugün size çok böyle yani mutlu olacağım bir şey olmuş. Şu çileği görüyor musunuz? Nerede o? Heh. Bak nerede o? Heh. Buradaki çileği görüyor musunuz? Çok mutlu etti bu çilek beni. Öbürleri kimileri çiçekte, kimileri olmamış. Ama o çilek de yani öyle bir şey. Şu neymiş? Ha, bunlar kayısı veya bir şeydi, onun adını unuttum. Bilenler yazsın alta. Şöyle ağaçları diş badamın bu da diş badamı çağlamamış mı lan bu? Diye. Oğlum dışarıda var mı ya? Diş badamı. Güzel. Bu çeşmelerin borusunu buraya götürdüm. Marulların son durumu böyle. Üzümlerimiz de böyle duruyor. Şuradaki ağaçların ismini bilenler bilsin. Şu ceviz ağacı, şunun yanındaki incir ağacı, şu çağla ağacı. Var yani bayağı bir. Bunu bilmiyorum. Bu bir dut etmiştim. Ne oldu su duta? Neyse arkadaşlar. Ben videoyu kapatayım, yemeğimi yiyeyim. Ben ne diyeyim? Rüzgar güllerini de çekeyim. Hatta şuradakilerini çekeyim, daha iyi olsun. Durmuşlar falan filan. Birine vinç gelmiş, arızalanmış, neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Hadi size iyi günler dilerim ona göre. Bay bay. Sizi çok çok öpüyorum ellerinizden arkadaşlar. Şöyle bir kere daha görüşürüz.